Merhaba arkadaşlar. Ben Yunus Aytaç. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir kümes ziyaretinde bulunacağım. Süs tavukçuluğu üzerine. Orada görüşmek üzere. Hoşçakalın. Evet arkadaşlar. Hüseyin'in kümesine geldik. Küçük enişte burada. Hanımı da orada. Hüseyin.
Bunu yeni aldık abi, etlerimiz.
Bunları ne, ne olarak değerlendireceksin? Satışta mı?
Ama ikisi de uyar hocam. Pek şey yok hani. İsteyen de sahiplendiririm yani.
Fizanlar nerede?
Bize bunlar arka taraftan bunlar.
Maşallah.
Onlar bu tarafta geziyorlar. Horoz ötmeye falan başladı yeni oldu. Oradalar.
Öbür fizanı öldürdün ha?
Öldü bir gün sonra rahatsızlandı. Sabahında öldü.
Hint tavuğu da burada.
Hı?
Öbürkü nerede tavuğun?
Hangisi?
İki değil miydi sende?
İki. Hocam işte.
Ha orada.
Karşıda karşıda. Horoz da bayağı gelişti.
Sevelim bunu. Gel. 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 Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hüseyin'in kümesine geldik bugün de.
Evet arkadaşlar. Yunus Aytaç kanalına abone olup beğenmeyi unutmayınız.
Hintlerimiz. Makineye bunların yumurtalarını koyduk değil mi Hüseyin?
Evet abi.
Nasıl horoz çiftleşiyor mu?
Evet yeni yeni başladı. Ötmeye de başladı. Şöyle. Artık ayıracağız bunları. Hepsi, hepsi kendi eşinin yanına konulacak.
Hmm, sen bunları ayır ayır.
Biraz gidiyor ama olsun. İnsan olur.
Evet.
Kaçma.
Evcil.
Evcil.
<laughs> Tavşanları da çekelim Hüseyin. Bakalım içeride.
Çatıyı da orada çekebiliriz. İşte orada.
Güneş var orada.
Güneş geliyor mu?
Hı hı. Hadi. Öbür tarafa. Toparlanın bakalım şöyle.
Heh.
Bunların yumurtasından makineye koyalım Hüseyin bak.
Tamam abi.
Ayarla.
Tamam. Yavaş yavaş ötüyor da ötmeye başlamış.
Hangisi o mu?
Biraz kalın ama daha yeni.
Küçük enişte orada.
Bir kilo açmış ya. Şeyi de göstereyim abi.
Nereye gitti onlar?
Kimler?
İçeri mi girmişler?
İçeride olabilir. Öbür taraf. Bunlar da siyah tavuk. Yumurta tavuğu. Bunları da Cemal abi. Cemal abi olsun.
Ne bunların cinsi? Ataks mı?
Ataksın abi. Ha.
Tamam.
İki tane var. Bunları alıverin abi. Fazla şey yapmayın böyle.
Evet arkadaşlar. Bağdadiler. Bakın yavru yavru kusuyor arkadaşlar, görüyorsunuz.
Yavru, yavru
Maşallah demeyi unutmayalım. Birisi de yatıyor burada. O da mı yumurtada yatıyor Hüseyin?
Hangisi?
Şu yerdeki.
Evet. Evet.
Ay maşallah.
Oraya yumurtlamış abi ya. Onu kaldıramadım bir daha. Elimde sürmedim.
İnşallah şey yapmaz da.
Yalan yok.
Sürme sürme. Bıldırcınlara da bakalım.
Yalan. Evet.
Bunlar yumurtlamaya başladı mı Hüseyin?
Abi ama daha yumurtlamıyor.
Yumurtlamıyor mu?
Şu an yumurtlamıyor abi ya. Havalar ısındı ama yakındı yani. Eli... Ne abi be?
Bunları da şey yapalım.
Arkada gezeliyor.
Tavşanları da çekelim Hüseyin.
Yeni tavşanımız da görsünler abi.
Heh, görsünler.
Dişi tavşanımız.
Ha, maşallah.
Bunu da yeni aldık abi.
E, hayırlı olsun.
Hamileymiş.
O hamile miymiş, yavrulamış mı?
A ara, ara, aradılar, söylediler.
Ha, tüy, tüylerini yolmuş zaten, baksana.
Karnındaymış abi yavrular. Hı.
Stres, strese girmiş.
Bunlara bir güzel bir yer yapıvereceğiz.
Tamam, bunlar güzel bir yer.
Yarın yarın burası kalabalık olacak abi.
Öyle mi?
Evet.
Kalabalık olacak derken?
Abim falan gelecek, kardeşim de gelecek.
Ha, tamam. Ah Hüseyin'im ah.
Acı var ya şimdi.
İsteyene güvercin sahiplendirilir arkadaşlar, bakın.
Bir de bunun yavrusu aşağı kaçmış.
Hüseyin Bozkurt.
Şu siyah Arap var. Araplara bir çekim hocam. Çektim. Araplara izledim. O zamanlar öyle şey yapamıyor. Daha büyük hocam. Yavru değişiyor. Yavru da aslında.
Maşallah maşallah, bereketli olsun.
Evet arkadaşlar da alalım şöyle.
Allah sayılarını artırsın.
Sağ olun.
Emeklerin zayi olmasın.
Hüseyin Boz Hüseyin kardeşimiz çay yapmış.
Amin.
Biz de çay içmeye geldik.
Çay ikram ettim misafirlerime.
Hocamla beraber, Cemal
Teşekkür ederiz. Kesene bereket.
Afiyet olsun benim.
kardeşimle, İsa mıydı?
Evet.
İsa kardeşimle. Evet arkadaşlar. Bugünkü ziyaretimizde Hüseyin Bozkurt arkadaşımız da kümesindeydi. Şuradan biraz çekelim. Cemal, sen abone oldun mu?
Abone oldum abi.
Ya bırak, olmadı. Sen beni kandırıyorsun. Sen beni kandırıyorsun.
Küçük enişte buraya girmiş.
Aynı horozu satarsın bana.
Tamam.
Ya bir tavuk tavuk alamadım ya. Tavuk tavuk vermedi bana.
Daha demedi abi. Çok hayır.
Acımasız abi.
Vereceğim çiftleşin içinde.
Mem memur abi, memur memur.
Ne bileyim ben sana yazdığımı bilseydim.
Ya ben o da o gün yazdım. Hem de abi yok.
Duyuyor Hüseyin. Hüseyin duyuyor. <laughs>
Ve ikişer ağlı olsa abi niye öyle yapıyorsun?
Hayır uçarsın.
Hem sen de korkuyorsun hem biz de korkuyoruz.
Maşallah. Bilal hocam bu işi biliyor.
Ben yapacağım onu da şimdi sırası değil daha.
Poşet takacaksın Hüseyin.
Evet.
Şu tel olmayı bilse tel işi var.
Evet bak.
Atmacıdan korkuyorum.
Gördün mü? Atmaca biraz sonra gelir. Bunları görürsün Hüseyin.
Atmacıdan korkuyorum. Yok, şey değil. Uçması sıkıntı değil.
Severim böyle havayı.
Maşallah.
Giresun müsait atmaca çünkü. Doğan Baba geziyor bu arada. Ey maşallah.
Ay maşallah uçar.
Ağzını teli çarpıyor.
Hüseyin artık
Uçmaya bak, kuş uçtukça taklaya gelir arkadaşlar.
Evet.
Ne kadar uçarsa kuş o kadar bak bak. Beyazı bak, beyazı, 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 beyazı bak bak. Kuş ne kadar uçarsa taklaya o kadar girer.
Araba bak. Ağzını teli çarpıyorlar.
Çarpar mı?
Simit azıcık
Hüseyin böyle uçur bunları.
Uçuruyorum abi.
Alışır bak.
Arada da atmaca gelmese sıkıntı yok.
Ne kadar uçarsa o kadar.
Şimdilerde geliyor atmacada, sen canını sıkma.
Yakındır.
Aha. Demin geçti. Bak postalar havalandı.
Teli oldu. Abi.
Videomu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.